Adım adım kura kura hey. Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey. Adalet herkese lazım, dağlara taşa yazdım. Bizi geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey. Geliyoruz zincirleri kıra kıra hey. Adaleti adım adım kura kura hey.
Olmasını istiyoruz bu konuda. Ancak maalesef fazla bir katkısı olmadığı için geçinemiyoruz çocuklarımızla. Teşekkür ederim.
Çiftçilerin derdini dile getirmek istiyoruz. Ben çiftçilerden biriyim. Eşim çiftçi, oğlum çiftçi ama çok çabalıyoruz, elimize bir şey geçmiyor. Mazotumuz yüksek, ceyranımız yüksek. Böyle olunca tarla tutumları yüksek. Böyle olunca elimize bir şey geçmiyor. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Eskiden biraz iyiydi ama şimdi o da bitti. Biz çiftçilerde bir hakkımızı istiyoruz ve destek biraz bir şeylerin inmesini istiyoruz. Ben şahsen sigorta başladım, yatıramıyorum. Ben 60 küsur yaşındayım. Ben de bir emekli olmak istiyorum. Keşke de
Çiftçinin efendisidir demiş ama biz şu anda sürünüyoruz. Biz 4 yıl önce bir kuzuyu 1 milyara satıyorduk. Bir yemi 35-40 liraya alıyorduk. Şimdi bir kuzu hala 1 milyar, bir çuval yem 38, 380, 40, 400 lira arasında. Koyuna hiçbir destek yok. Koyun başına devletimizin verdiği yılda bize 25 lira. Sadece koyuna destek bu. Hiçbir destekleme, hiçbir yerde dile getirilmiyor koyuncunun hakları. Biz iki kardeşimle ikimiz gidiyoruz bu koyunu, ikimiz bakıyoruz. Ama şu anda hiçbir, yani yerlerde yer altındayız, tavana vurmuş durumdayız. Hiçbir desteğimiz yok, yem çok pahalı, giderler çok pahalı ve bizim durumumuz bu.
Şiddet denince herkesin aklına önce psikolojik, fiziksel ya da cinsel şiddet geliyor. Oysa ki ekonomik şiddet de bir şiddet türüdür. Ve bugün ülkemizde vatandaşlarımızın önemli bir kısmı ekonomik şiddet altında. Kadın erkek. Bugün asgari ücret ortalama ücret olmuş durumda. Ve asgari ücret 5500 lirayken açlık sınırı 7785 lira.
Dolayısıyla geçen gün bakan da ağzından itiraf etti ki vatandaşlarımız, asgari ücret alan vatandaşlarımız bile açlık sınırının altında yaşıyor. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki aileler çocuklarını okula gönderirken beslenme çantasının içerisine koyacak yiyecek satın alamıyor. Az önce çok değerli arkadaşlarımız çıktı ve kendi yaşadıkları zorlukları anlattı. Ben şimdi partimizin en geç 6 ay sonra ittifak ortaklarımızla birlikte iktidara geldiğinde uygulayacağı aile destekleri sigortasından ve bu aile destekleri sigortası projesinin az önce çıkıp konuşma yapanlara veya yerlerinde oturan sizlere hayatınıza nasıl tek tek dokunacağından bahsedeceğim. Hepiniz artık aile destekleri sigortasının ne olduğunu biliyorsunuz. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 9 sigorta türünden birisi. 1971 yılında Türkiye bu sigortayı uygulayacağını taahhüt etti ve halen uygulamıyor. Biz AKP'ye sürekli bunun baskısını yaptık ama işlerine gelmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü eğer bu sigorta türüne geçsek yardımlar benden olan olmayan diye ayrıştırılarak yapılmayacak. Aile Destekleri Sigortası Kurumu kurulacak ve şeffaflık ve hesap verebilirlik esas alınarak destekler yapılacak. Şu anda 13 ayrı kurumdan destekler yapılırken gerçek ihtiyaç sahiplerinin bazılarına sırf AKP'ye yakın olmadıkları için tamamen yokmuş gibi davranılıyor. Bazı kişilere ise birden fazla kurumdan destek yapılıyor. Oysa ki tek bir kurum altında toplayacağız bu destekleri. Ve gelir dağılımının bu kadar düşük olduğu bir, bu kadar bozuk olduğu bir Türkiye'de bizler yeniden dengeli bir gelir dağılımı sağlayacağız. Şu anda Türkiye'nin en zengin %1'lik kesimi toplam servetin yüzde kaçını alıyor tahmin edin. %1 toplam servetin yüzde kaçını alıyor? 35 denildi. %47.3'ünü alıyor. %1 neredeyse yarısını alıyor. Diğer yarısı %99'un arasında bölüşülüyor. Gene gelir dağılımına göre 5 ayrı dilim oluşturursak en düşük gelire sahip olan %20'lik kesim en yüksek gelire sahip olan %20'lik kesime göre 8,5'ta 1 oranında pay alıyor milli gelirimizden.
Bir başka deyişle dediğim gibi AKP'nin kurduğu sistem zenginden alıyor, tersi, yoksuldan alıyor, zengine veriyor. Ben tabii bilinçaltı olması gerekeni söylüyorum ama ne yazık ki tam tersi, yoksuldan alıp zengine veren bir sistem kurdular. Ne yazık ki. Ve altta kalanın canı çıksın mantığı var. İşte biz bu düzeni değiştirmeye geliyoruz arkadaşlar. Üreten, ürettiğini hakça bölüşen eşit bir Türkiye için geliyoruz. Bu sistemde aile destekleri sigortası sisteminde dediğim gibi tek bir kurumdan herkese destek gidecek ve sosyal yardımlar şu anda milli gelirin %3'ü oranında, biz bunu 4 kat arttıracağız ve %12'ye çıkartacağız. Ne diyor AKP? CHP iktidara gelirse yardımlar kesilir. Doğru söylemiyorlar değerli arkadaşlar. Tam tersine biz iktidara geldiğimizde yardımlar kesilmeyecek, iyileştirilecek. Kesinlikle çok iyileştirilecek. Bir başka gerçek dışı bilgi de gene Cumhuriyet Halk Partisi aile destekleri sigortasını uyguladığında vatandaşlardan ödenek alacak, prim ödeyecek. Bu da tamamen gerçek dışıdır. Cumhuriyet Halk Partisi aile destekleri sigortasını hayata geçirdiğinde tam tersine herhangi bir ödeme yapılmadığı gibi iki sınıf için devlet tarafından prim ödenip emeklilik hakkı kazandırılacak. Bunlardan bir tanesi az önce konuşan çiftçi kardeşimizi kapsıyor. Elinizi görebilir miyim? Çiftçi kardeşlerimizin elini görebilir miyim? Evet. O epeyce var. Şimdi çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşanlar. Bugün biliyoruz ki az önce de söylenildiği gibi girdi maliyetleri çok yüksek. Mazot pahalı, sulama pahalı, gübre pahalı, tohum pahalı, ilaç pahalı, her şey çok pahalı. Dolayısıyla artık çiftçi üretmekten vazgeçmiş durumda. Hayvancılıkla uğraşan açısından bakalım. Burası Ereğli süt ve peynir üretimi için çok değerli bir yer. Fakat geçenlerde hayvancılıkla uğraşan bir kardeşimizle konuştum. Diyor ki benim ineğe yem veriyorum, gidiyorum bir çay içiyorum, geliyorum, inek gene yüzüme bakıyor.
Niye dedim? Aç aç diyor, doymuyor. Ama ben ona 70 liralık yem vermişim. Bir daha 70 liralık yem verecek gücüm yok. Kendim karnımı doyurmak için öyle bir bütçeye sahip değilim. Peki ne yaptın diyorum. Ne yapayım, kesime yolladım diyor. İşte o yüzden aile destekleri sigortası kapsamındaki aileler, çiftçiler, bu çiftçiler içerisinde de kadınlar ve gençler devlet tarafından ödenen primlerle emeklilik hakkına sahip olacak değerli arkadaşlar. Böylece herkes doğduğu yerde doğacak. Böylece ülkemiz yeniden bir tarım ve hayvancılık ülkesi olacak. Böylece yeniden gıda çeşitliliği olacak. Dışa bağımlı bir Türkiye yerine kendi kendine yeten bir Türkiye olacak. Ve hepimiz sağlıklı beslenme imkanına sahip olacağız. Çiftçiler için bu uygulama var demiştim. Bir kesim için daha var. İçinizde kendisi engelli olan ya da engelliye bakanların elini görebilir miyim? Elbette var içimizde, evet, evet, orada, evet. Şimdi sizler için de şu imkanı sunacak aile destekleri sigortası. Sizler de aynen çiftçi kadınlar ve gençler gibi emeklilik hakkına sahip olacaksınız. Sizlerin de primleri devlet tarafından yatırılacak. Çünkü normal şartlar altında bu devletin sunması gereken bir hizmettir. Ama AKP döneminde kamusal hizmetler, özellikle de bakım yükünü alabilecek nitelikteki hizmetler tam tersine vatandaşların üzerine yıkılmış durumda. Onun için diyoruz ki bu kişiler çalışmak istese bile çalışamaz. Bakmakla yükümlü olduğu kişiler, bireyler var. Onun için onlara da emeklilik hakkı sağlayacağız. Sigortasının sunacağı sosyal yardımlara ihtiyaç duyuyorsa bu ailenin daha sonrasında istihdama katılarak o yoksulluk çemberini kırmasını istiyoruz. Yani yoksulluğun anneden babadan çocuğa miras kalmasını değil, her bireyin yükselerek kendi ayakları üzerinde durmasını istiyoruz. Kısacası bir çeşit mezuniyet belgesi gibi düşünün. Bu belgeyi vereceğiz ve aile destekleri sigortası kapsamından çıkacak. Böylece güçlü bireyler ve güçlü bireylerden oluşan güçlü aileler olacak. Peki aile destekleri sigortası çiftçileri düşünüyor, engellileri ya da engellilere bakanları düşünüyor, gençleri düşünüyor, emeklileri düşünmüyor mu? İçinizde emeklilerin ellerini görebilir miyim?
Olmayanları sorsam daha kolaymış sanıyorum. Çok güzel. Sorarım size. Gelişmiş ülkelerde emekliler ne yapıyor? Geziyor, tozuyor, hayatın keyfini çıkartıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Ucuz market arıyorsunuz. Belki emeklilik sonrasında tekrar çalışmak zorunda kalıyorsunuz, iş arıyorsunuz, iş bulursanız çalışıyorsunuz. Birincisi, iktidara geldiğimizde en düşük emekli ödeneği asgari ücret tutarında olacak. Bu konudaki samimi duruşumuzu verdiğimiz kanun teklifiyle de gösterdik zaten. Hatırlayacaksınız ama ne yazık ki ne oldu? AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. İktidara gelince bunu derhal yürürlüğe koyacağız ve en düşük emekli ödeneği asgari ücret tutarında olacak. Asgari ücrette açlık sınırının altında olmayacak. Az önce söyledim, açlık sınırı bugün 7785 lira. Asgari ücret ne kadar? 5500 lira. Emekliler için bir de şunu yapacağız. Kültür Bakanlığı'yla protokolleri imzalayacağız. O protokoller sayesinde emeklilerimiz çok düşük meblağlarda paralar ödeyerek seyahat edecek. İstediği pansiyonlarda kalacak, istediği otellerde kalacak, ikinci baharını yaşayacak emeklilerde. Bizler de bunu yapacağız. Öncelikle yolsuzluğa giden o hortumları keseceğiz. Ne demişti AKP? 3Y'yi yok edeceğim. Maşallah 3Y'de zirve yaptı. Değil mi? Yoksulluk, yasaklar ve yoksulluk, yolsuzluk. 3Y'de zirve yaptı. Önce yolsuzluk musluklarını kapatacağız. İkincisi, en önemlisi, üreten, ürettiğini hakça paylaşan bir Türkiye için bir kere ekonomide tercihlerimizi doğru kullanacağız. Neyi kastediyorum? Şu anda AKP iktidarı iki tercih arasında hangisini seçiyor sorarım size. Birinci tercih halktan yana kullanmak, ikinci tercih saraydan yana kullanmak. AKP ne yapıyor? Saraydan yana kullanıyor. İşte biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, halkın partisi olarak tercihimizi halktan yana kullanacağız. Halk için kullanacağız.
Kadınların şiddet sarmalından kurtulamamasının sebebi gelirinin olmaması. Size bir olay anlatayım. Ben 3 dönem milletvekilliği yaptım. Milletvekili olduğum bir dönemde Şanlıurfa'da bir kız kardeşimiz çok ağır bir şiddet görmüştü. İki kolu birden kırılmıştı ve ne yazık ki uyuşturucu kullanan kocası bu kız kardeşimizi kablolarla şiddet uygulayarak bedeninde çeşitli kesikler oluşturacak şekilde son derece hunharca şiddet uygulamıştı. Ve bu kız kardeşimizin tek gözü çift görmeye başlamıştı çünkü diziyle gözüne vurmuştu. Atladım Ankara'dan hemen yanına gittim. Küçücük bir kız aslında, daha yani 21 yaşında. 3 tane de çocuğu var. Dedim ki, ismini söylemeyeyim, Eşe diyeyim. Ey kardeşim dedim, Eşe kardeşim. Gel seni Ankara'ya götürelim. Sonra orada yeni bir düzen kuralım. Çocuklarını kreşe verelim. Sana bir iş bulalım, çalışmaya başla. İyi de abla dedi. Ben okuma yazma bilmiyorum ki. Bugün Türkiye'de halen 2 milyona yakın okuma yazma bilmeyen kadın var. Ve okuma yazma bilmediği için meslek sahibi olamayan, meslek sahibi olmadığı için de ekonomik özgürlüğü olmayan kadınların sayısını hepimiz biliyoruz. Bugün her 3 kadından birisi çalışma hayatının dışında. Allah'tan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var ki kadınların üzerindeki bakım yükü, yani yaşlı bakım merkezleri, kreşler, gündüz evleri, mola evleri, engelli merkezleri, otizm merkezleri, Alzheimer merkezleri gibi yerler açılarak kadınların yaşama katılması, hayatın içine katılması teminat altına alınıyor. Az önce eğitim bir haktır dedim. Yani Konya'mızın Ereğli'sinde, ki burası aslında köy enstitüsüyle de tüm Türkiye'ye ışık saçmış olan bir yerdi. Evet, güzel Ereğli'miz. Buradaki bir evladımız ne tip bir eğitim alıyorsa Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, merkezdeki bir evladımızın aldığı eğitim kalitesi de aynı olsun isteriz, değil mi? Bugün ailelere bakıyorsunuz, eğer biraz olsun geliri varsa yemeyip içmeyip çocuğunu özel okula vermeye çalışıyor. Neden? Çünkü devlet okulundaki eğitimle özel okuldaki eğitimin farkı çok açıldı da onda.
Oysa ki kamusal eğitim bir haktır değerli arkadaşlar. Eğitimde herkesin fırsat eşitliğine sahip olması bir haktır. Bu anayasamızda da tariflenmiştir. İşte bu yüzden iktidara geldiğimizde hiç şüphesiz çocuklarımız gene Ereğli'de olduğu gibi, köy enstitüleri döneminde olduğu gibi çağdaş bilimsel laik bir eğitim alacak ve aynı zamanda tüm çocuklarımızın eğitimde fırsat eşitliği olacak. Ve aile destekleri sigortası kapsamındaki ailelerin çocukları kreş çağından mezun oldukları dönemdeki yurt imkanına kadar ceplerinden bir kuruş para ödemeden çocuklarını eğitim hayatının içerisine kazandıracak. Bunu yapacağız, yapmak zorundayız. Geçenlerde Akyazı ilçesinde her gün, her akşam başımı yastığa koyduğumda kendime şu soruyu soruyorum. Aylin, sen ülkeni karanlıktan aydınlığa taşımak için bugün ne yaptın diyorum. Ve inanın eğer bu soruya verecek bir cevabım olmasa uyuyamam ben. Onun için lütfen siz de uygun görürseniz kendinize bu soruyu sorun. Çünkü bugünleri geri getiremeyiz. Bugünleri geri getiremeyiz. Ve seçim olduktan sonra istediğimiz sonucu alamazsak ah vah diyerek Türkiye'yi kurtaramayız. Onun için yapmamız gereken şey çok net. Birlik ve beraberlik içinde olmalı ve her günün değil sadece, her saatin, her dakikanın, her saniyenin, her salisenin hakkını vermeliyiz. Aksi takdirde, tekrar söylüyorum, bu zamanı geri alamayız. Onun için sahada olmalıyız, çalışmalıyız, parti politikalarını anlatmalıyız, bizden farklı düşünenlere gerçekleri sorgulatmalıyız. Onlarla laf dalaşına girerek değil ama sorarak. Mesela gelir düzeyinizde artma oldu mu? Ailenizde işsiz var mı? Gibi sorularla bugün Türkiye'nin mutlu azınlığı hariç tüm kesimlerinin yaşadığı sorunları onlara ayna tutarak, onlara söyleterek çok rahatlıkla herkesin oyunu alabilecek durumdayız. Dediğim gibi her yere gidiyorum ve millet masasına dönük müthiş bir teveccüh olduğunu görüyorum. Ve aynı zamanda halkın çok büyük bir kısmının bizi umut olarak gördüğünü de her gittiğim yerde tek tek duyuyorum.
İşte bu bizlere daha büyük bir sorumluluk yüklüyor. Bizler nasıl bu ülkeyi kuran ve kurtaranların kurmuş olduğu partinin mensuplarıysak, aynı idealle, aynı duygularla, aynı kararlılıkla, aynı yürekle bu seçimlerde yeniden aydınlık bir Türkiye'yi kurmak zorundayız. Bu sorumluluk bize ait.